Arkadaşlar işlemi tabloda gösterirken hemen dikkatle inceleyiniz lütfen. Böyle bir şey yapalım. 1, 2, 3, 4. Evet, siz de yazıyorsunuz değil mi? Hemen tablo haline getirelim şurayı. Şöyle çizelim. Burası ne olsun? 2, 3, 4, 1. Burası ne olsun? 3, 4, 1, 2. Burası ne olsun? 4, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Mesela böyle bir işlem olsun. Bakın ben burada işleme sokarken mesela 1 işlem 4 dediğim zaman ilk gelen ifade yatay satır olarak alınır. Satır ilk gelen ifadedir. Satır. 4 ise sütundan alınır. Bakıyorum 1 işlem 4. Satırdan 1'i hedefliyorum. Sütundan 4'ü hedefliyorum. Sonuç neymiş? 1'miş. Mesela 2 işlem 4. Satırdan 2'yi hedefliyorum. Sütundan 4'ü hedefliyorum. Sonuç 2'ymiş. Peki bir tane daha yapalım. Söyleyelim. Mesela 3 işlem 2. Satırdan 3, sütundan 2 ne çıktı? 1 çıktı sonuç. Görebildiniz değil mi arkadaşlar? Şimdi bize verilen soruda şöyle bir tablo kullanılmış. Hemen lütfen yazınız. A, B, C, D tablosu. A, B, C, D işlemimiz bu. D, A, B, C, A, B, C, D, B, C, D, A ve C, D, A, B. Hemen tabloya göre işlemler, sorular şunlar. A şıkkı demiş ki C işlem D nedir demiş. B şıkkı A işlem B işlem C nedir diye sormuş. C şıkkı A işlem X eğer C ise X nedir diye sormuş. Evet, hemen başlayalım. C işlem D. C işlem D. Ne oldu? A'dır sonucu. B işlem A. B işlem C. B işlem C'nin sonucu ne? C. A işlem C'nin sonucu ne? B. Görebildiniz mi arkadaşlar? Hızlı mı yapıyorum? A işlem X C ise bakın A ile ben onu başka bir renkle A ile ben neyi işleme sokarsam sonuç ne çıkacak istiyorum? C çıksın istiyorum. Sonuç C çıksın. A ile neyi işleme sokarsam sonuç C çıkar? D'yi. Demek ki X'im neymiş? D'ymiş.
Anlayabildiniz mi arkadaşlar tablo meselesini? Peki şimdi işlemin özelliklerinden bahsedivereceğiz. İşlemin özellikleri. İşlemin özellikleri. Zaten toplama işleminin, çarpma işleminin özellikleri gibi bunun da sonradan tanımlanmış bir işlemin de özellikleri var. Birinci özelliği nedir? Kapalılık özelliği. Kapalılık özelliği. Arkadaşlar kapalılık özelliğinde bir küme belirliyoruz. Yani diyoruz ki bu işlem şu kümede tanımlanmıştır. A kümesi işte nokta nokta bir şeyler. A, B, C, D falan diye sonuçlandırmış. D, E olsun. Eğer benim işlemim ne olsun? İşlemde yıldız işlemi olsun. Bakın A işlem B veya A işlem C veya B işlem D veya C işlem E. Eğer bu kümemiz 5 elemanlı bir küme olduğunu düşünelim. Bunların sonucu hep C, D, B, A çıkıyorsa bir şey yok, bir sorun yok. Ama mesela bir tanesinden bir tanesi herhangi birisi E işleme F çıkarsa o zaman bu kapalılık özelliğini ne yapar? Kapalılık özelliğini bozar. Kapalılık özelliği için işlemin sonucu her zaman kümenin içinden bir eleman çıkması lazım. O zaman bu işlem bu kümeye göre kapalıdır. Neye göre? Bu kümeye göre kapalıdır. Çünkü kapalılıktan bahsedeceksek bir kümenin tanımlanması gerekir. İşlem o kümeye göre kapalıdır deriz. Ama sonuçlardan herhangi biri 100 kere denediniz ama 101.sinde ne çıktı? Bu kümenin dışında bir eleman çıktı. O zaman ne olur? Küme kapalı değildir. Peki hocam diyeceksiniz, biz nasıl bulacağız? Bu hepsinde siz en sıkıntılı olan örnekleri deneyeceksiniz. Yani şüphe duyduğunuz, bunun sonucu acaba bu kümenin dışında çıkar mı dediğiniz elemanları deneyeceksiniz. O zaman kapalılık özelliğini ne yapmaya çalışacaksınız? Bozan elemanı bulmaya çalışacaksınız. Eğer bulamıyorsanız ya da yoksa, bulamıyorsanız yoksa olması lazım. Yoksa bu işlem bu kümeye göre kapalıdır dersiniz. İkinci sorumuz, ikinci özelliğimiz değişme özelliği. Değişme özelliği tabii daha basit bir özellik. A işlem B eğer B işlem A'ya eşitse o zaman bu işlem nedir? İşlemde değişme özelliği nedir deriz? Değişme özelliği vardır deriz. Bunu görmek daha kolay olabilir. Üçüncü özelliğimiz Birleşme özelliği. Birleşme özelliği. Birleşme özelliğinde ise nasıl olacak? A işlem B işlem C eşitse eğer A işlem B işlem C, bunlar da parantezlere dikkat ediniz. Eğer önce AB'yi yapıp sonra C'yi işleme kattığında, önce BC'yi yapıp sonra A'yı işleme kattığında bu işlemlerin sonuçları aynı çıkıyorsa bu işlemde ne vardır deriz? Birleşme özelliği vardır deriz diyebiliriz. Peki şimdi bununla ilgili bir iki örneğimiz var. Lütfen dikkatle dinleyiniz. A işlem B eşittir A artı B eksi 2AB'ymiş. Burada değişme özelliği olup olmadığını sorgulayınız diyor. Değişme özelliği var mı yok mu? Hemen ben başlıyorum. A işlem B eşit midir? Soru işareti bilmiyorum ya. Eşit midir B işlem A'ya? A artı B eksi 2AB soru işareti bilmiyorum çünkü. B artı A eksi 2AB. Evet, bir şöyle kontrol ediyorum. AB, evet AB, bir sorun yok. Toplamlar aynıdır. Toplama işlemi değişme özelliği var. 2AB, 2BA diye de düşünebilirsiniz ilk yere. 2BA'ya eşittir. Evet, A çarpı B, B çarpı A'ya eşittir. Bunun sonucuyla bunun sonucu daima nedir? Aynıdır. O yüzden bu işlem nedir? Bu işlemde değişme özelliği vardır. Değişme özelliği nedir? Vardır. Değişme özelliği vardır. Peki şimdi başka bir örneğimize geçelim. Diyor ki x işlem y eşittir 3x artı 2y eksi xy. Bakıyorum hemen değişme özelliği var mıdır diye soruyor. Değişme özelliği var mıdır? Hemen çözüme geçiyorum. Diyorum ki x işlem y eşit midir? Soru işareti y işlem x'e. Hemen diyorum ki burası 3x artı 2y eksi xy eşittir. Burası ne oluyor? 3y artı 2x eksi yx. Bakıyorum burasında 3y var. Burasında 3x var. Burada 2y var. Burada 3y var. Burada 2x var. Burada 3x var. Yani bunlar birbirine ne değildir? Eşit değildir. X, Y, Y, X oluşturmuş ama bakın 3y'ye 2y, 2x'e 3x olur mu bunlar? Değişme özelliği var mıdır? Hayır, yoktur. O zaman bu işlemde değişme özelliği nedir? Değişme özelliği yoktur. Değişme özelliği nedir? Yoktur. Dikkatle inceleyiniz. Peki biz tablolarda nasıl yapacağız? Şimdi arkadaşlar Bir tabloda biz işlemin özelliklerini nasıl inceleyeceğiz? Önce birinci özelliğimiz neydi? Kapalılık özelliğiydi. Biz kümemize bakıyoruz. Kümemiz ne kümesi? A, B, C, D kümesi. Bakıyorum ki sonuçlar nerede? Sonuçlar işte bunlar. Sonuçlar burada. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Sonuçlar bunlar. Sonuçlarda herhangi birinde A, B, C, D'den farklı bir sonuç var mı? Yok. O zaman bu işlem bu kümeye göre nedir? Kapalıdır diyoruz. Kapalıdır diyoruz. İkinci özelliğimiz neydi? Değişme özelliği. Değişme özelliğini incelemek için birinci köşegene bakılır. Birinci köşegene baktım. Birinci köşegenin üzerinden tablo ne yapılır? Katlanır. Katladığımda eşit oluyor mu? B, B. Evet doğru. Bakın A, A. Evet doğru. B ile en dıştaki harflere bakın. B, B. İçtekilere bakın. D, D. A, A ve D, D. Evet. O zaman değişme özelliği de ne oluyor? Birinci diagonala göre eğer simetrikse değişme özelliği nedir? Bu tabloda ya da bu işlemde vardır. O zaman ikinci özelliğimiz yani değişme özelliğimiz de vardır. Peki birleşme özelliğini